Oraya gittim. Tam tünelin çıkış tarafına arabayı tırı nasıl ayarlayacağımı da şey yaptım. Sıkıntı yok yani.
Sizin yapacağınız isimleri sikeyim ben, tamam.
Okey. Üç kornada başlar.
Tamam. Bir.
Sen çal o zaman ya.
iki, üç. <laughs> Ama ben önden başladım.
Olabilir. Onunla ilgili sıkıntı yok. Ancak mesaide yaşadığınız olayları suikastla konuşacaksınız. Bu konuda zorunlusunuz. Herhangi birini öldürdüğünüzde, herhangi birini vurduğunuzda, vurulduğunuzda...
Ben niye birini öldürdüğünce psikolojim bozulsun ki?
Suikast'a gitmek zorundasınız.
Vatan millet Los Santos.
Gözüküyor şu an. Biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor.
Kolay gelsin.
Aramızda kalsın Metayet şehirde. Onu bir çeyrek diye alamazsın.
Abi bu...
Marco bensiz grup mu yaptı?
Ee, sanırım evet.
Ananı sikeyim.
Oyun orada. Şey gelsin de bakalım kalpte nasıl yapacak.
Jacob sağ arkandayız.
Ananı sikeyim.
Sen ne yaptın Nick'ine?
Daldaşak X benim.
Ananı sikeyim senin.
Kış uykusuna giren hayvanların arasından sadece ayılar yoktur. Ama ayılar da vardır.
Acaba ayinciler bakire mi arıyor?
Burada yatayım mı vereceksin kanka ne?
Bakire olup olmadığınızı anlık olarak anlayamazlar. Şöyle bakıyorum, burada sevişmeyen bir tek şu beyaz tişörtlü sarışın çocuk gibi. Onun dışarısında pek göremedim.
Araba sürmekte usta olmuş usta.
Senaryo şu an koduyla.
Evet.
Tamam tamam. Şirket arıyor galiba.
That blue shirt guy can help you.
Blue blue shirt guy. Oh, okay, okay.
Okay,
Word, okay. Thank you, You.
Haydi bakalım. En yakın zamanda dilimizi öğrenmeniz dileğiyle yakışıklı arkadaşlar.
Uh, we're here for holiday, to be honest. We are not here to stay long term.
Oğlum anlayıp konuşamıyor musun? Sen Dumbledore musun ama nasıl bir...
Hani şey, iki dakika sorular var ki kadın yazmış, onu söyleyeyim mi sana?
Bunlar kim kanka?
Oo.
Ananı sikeyim.
Oo.
Ne oluyor kanka?
Ananı sikeyim. Bu ne oğlum? Ananı sikerim bu ne?
Bana bak, dediğim gibi. Şunu unutma. Çıkartırsan girerim.
Müebbet değil şu an.
Şu an değil. Şu an süresi.
İleride öyle olmaz.
Ama büyük ihtimalle belli olmaz. İnfazı şu an süresiz.
Ne oluyor oğlum?
Arasındayız orada hapishanenin görüş alanında şöyle bir özgür olayım dedim ya, kafeste gibi.
Pardon. Özgür olayım.
Ya bak onun ayrı anasını sikeyim. Gideceğim şimdi oraya. Bugs Bunny'yi gördün. Aa, neyse.
Şu kadına kemer takmasını öğretecek miyiz yoksa ben çığlık atacağım.
İçeride evet. Kim vardı içeride?
Civil. Civil giyinen bak tam karşıda.
Sivil. Ha, psikologmuş.
Ha, psikolog.
Yardıma ihtiyacım var demek gibi bir niyetim yok. Ama
Niye böyle bilgi verdi bana?
Yapamam yokmuş o. Öyle Hayat bulamaçlı.
Nasıl gidiyor hayat?
Bulamaç. Bildin mi?
Talep ediyormuş ama kıdemli.
Kim?
on yirmi yedi talep ediyorsa ben izin verdim.
on seksen beş.
Tamam gelin gelin gelin.
Gideceğim. Ona göre. İki dakikamız var.
Yok yok ya, iki dakikanız yok. Be, bol bol konuşabilirsiniz.
Madison Palmer lezbiyenmiş.
Bu muydu amına koyayım?
Anlaşıldı. Benlik bir şey kalmadı.
Ama bu-
Artık hiçbir amacım kalmadı. Kendinize iyi bakın.
Bu, bu, bu
Evet gidelim, kalabalık yerde gidelim. İnsan ne konuşuyor abi?
Bir insanların nabzını ölçmek lazım.
Respir kalabalık gibi.
Arkada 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 arkada.
Respir kalabalık. Şu an. Bakayım mı? Beyler emir verin.
<laughs> Ya
Spek emir ver.
Polisi de çekeyim mi?
Yok yok. Böyle bir saat.
Sayın Cumhurbaşkanım, sizden bir ricamız var. Ha böyle bir
Ulan bu kural niye silindi amına koyayım deme.
Silah babam mı verdi?
Are you winning son?
Hayır. Ne alaka mı?
Hiç güleceğim yoktu. Hiç güleceğim yoktu. Hepinizin amına koyayım. Tamam iyi geldi iyi geldi.
Gece gece siktirtme ben hani yatma.
Evet, tamam dinlemiyorum.
Evet dinliyorum.
Eşlerin de tuvaleti maalesef ki tadilattaymış Tyler. Ben ne yapacağız ne edeceğiz dedim. Ben şimdi bokumu tutmak istemedim şahsen. Empati kurabiliyorsun değil mi?
Tyler yabancı değil dedi.
Tyler yabancı değil dedim. Şimdi senin eve de girip sıçamam. Anahtarı yok, bir şey yok. Ben senin bahçeye sıçtım Tyler.
Roxy bilmiyorum ya. Yapabilir mi emin değilim. Bu tarz davalarda çok yetenekli olduğunu düşünmüyorum Roxy. Ananızın ama be amına koyayım be.
Görüşürüz.
Görüşürüz evet.
Ne var?
Çoluğunu çocuğunu sikeyim ya kanka.
Kardeşim.
Of Elektron haber.
Nasıl buradan bile olsa seni savundum ama.
Nasıl gidiyor?
Vurmaya başladım.
Omboz ya.
Nasıl gidiyor? Niye gidiyorsun?
İyi gidiyor Lucas, sen nasıl gidiyor?
Lucas mı? Vay senin ananı s-
Aç yolu. İşim var, çabuk söyle.
Bu devlete dur bekle. Yemin ederim.
Yemin ederim.
Yemin ederim.
Suratıma suratıma
Yemin ederim.
Ben olayı anladım.
Yemin ederim.
Yemin ederim.
Lan suratıma tükür. Benim de suratıma
Ben ben do ben doğru mu yakaladım? Bu çocuğu burada eğiteceğiz. Sonra Kuzey Irak'a mı yollayacağız geri?
Evet.